Kumsal o sepeti ne yapacaksın?
Açacağım.
İçine kar mı dolduracaksın? Hadi doldur. Kay <laughs> o kaymaz ki. Hadi kar doldur içine. Ama ellerin üşüyecek Kumsal ya.
Ha.
Ellerin üşüyecek.
Ödemiyor.
Evet. Nasıl yapacağız şimdi? Gel elle dolduracağız o zaman. Ne yapalım? Hadi gel.
Anne ben de.
Getir buraya arabanı, çek buraya.
Anne bak. Anneciğim.
Hadi getir.
Anne bak. Tabi bak.
Dikkat et kayma. Hı, hadi doldur. Ay az daha kayıyordum ya.
Anne sen bir çeki araba diyeceksin.
<laughs> Arabayı mı süreceksin? Ama öyle gitmez ki.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hop. <laughs> Kaymadı mı? İçine kar, kar doldursana.
Hı hı.
De ben sana yardım edeyim, ellerin üşümesin. Değil mi? Ellerin üşüyecek aşkım. Ay Kumsal ellerime bak. Ellerimiz donacak.
Anne bak arabanın üstünden atayım mı onlara?
Ne yapacaksın? <laughs> Onlara mı atacaksın?
Ne?
Nasıl atacaksın? Nereye gidiyorsun?
Aa, burada da var.
Gel gel buraya gel, kar topu oynayalım seninle. Ben sana kar atayım biraz. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ay ellerim dondu. Ellerim dondu ya. Ellerim dondu.
Anne bak geri gidiyor.
Dikkat et kayma. Kumsal bu tarafa doğru gelsene anneciğim. Gel bu tarafa doğru gidelim. Yukarıya doğru çıkaralım. Al arabanı da, arabanı da al. Sepetini de al. Ha, yukarıya doğru çıkalım. Gel gel, burada daha çok var sanki, gel. <laughs> Dikkat et kayma. <laughs> Çok zorlanıyoruz değil mi? Çıkamıyoruz. Bayağı kar yağmış. Evet, arabaların üstünde de var. Baksana bir sürü. Kumsal baksana kızım, gel gel. Kumsal bak ağaca bak. Bak, ay ay düşüyordum az daha bak. <laughs> Gördün mü? <laughs> Ağacı sallayınca hepsi düşüyor.
Anne bak.
Dikkat et. Kumsal elin üşüyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Evet, yapıyor.
Kardan adam yapacaksın mı? Kardan adam yapalım ama ellerimiz üşüyecek. Kumsal çok soğuk biliyor musun?
Ay denemişim.
Ne yapacağız?
Anne gidelim Oraya.
Nereye gidelim? Orada ne yapacağız?
Arabanın
Hop yavaş.
Anne
Kumsal ağzımızdan duman çıkıyor. Böyle yap. A- aç maks maskeni aç. Bak ağzından duman çıkıyor. Yine yap. Bak gördün mü?
Anne gidelim orada.
Soğuk ya ama ağzından duman çıkıyor.
Anne gidelim orada.
Gidelim gel.
Hadi.
<laughs> Arabayı tutayım mı?
Arabayı
Gel.
anne bak taraftan çiçeği.
Dikkat et kayma.
Yukarı doğru çiçeği var.
Kayma sakın dikkat. Kumsal bak arabanı kar dolduracağım bak. Hop. Bak. <laughs> Dur doldurayım sana.
Anne de.
Bak bak.
Anne de. Anne de.
Gördün mü? <laughs> Kumsal dur buradan doldurayım sana dur. Hop.
Anne, anne, hayır, hayır, hayır. Anne, anne.
Hop. Gördün mü bak. <laughs> Niye elinle dokunamıyor musun? Dokunamazsın tabii buz gibi. Bak bak. Ne yapıyor ya?
Senden adam yapar mı?
Kardan adam yapamayız çünkü hava buz gibi. E, ellerimiz donuyor içine koyduk mu? Karın içine elimizi koyduk mu elimiz donuyor. Nasıl yapacağız karı ya? Şey kardan adamı ya.
Anne bak yemeği mi?
Nasıl üşümüyor? Benim ellerim şu an donuyor şu kumsal. Biliyor musun? Şu an hava çok soğuk.
Anne bak oraya doğru gel.
Nereye doğru? Sen arabaların üstündekilerine taktın. Arabanın üstünde çok kalmamış ki. Almışlar bak. Toplamışlar buradan.
Anne bak buradan doğru gidiyor.
Ama orası karanlık, oraya gitmeyelim. Gel. Gel oraya gitmeyelim.
Anne oradan doğru gidiyor.
İyi tamam hadi git, ben de sepetini getireyim.
Tamam.
Ben de senin şuradan sepetini alayım. Şuraya getireyim. Şöyle, şöyle getireyim. Kumsal nerede ya? Aa, Kumsal? Kumsal neredesin? Aa, kızım kayboldu Kumsal. Kumsal neredesin? Kumsal burada değil. Ah inanmıyorum. Şuraya arabanın arkasına bakayım. Burada da değil. Nerede bu çocuk? Kumsal neredesin? Kumsal kaybettim. İnanmıyorum. Aa Kumsal. Kumsal neredesin? Neredesin? Sesini duymuyorum. Burada mısın? Ben de seni arıyordum Kumsal.
Anne bak oraya doğru gidiyor.
Kayboldun sandım.
Anne oraya doğru gidiyor.
Oraya doğru neden gidelim? Soğuk, hadi eve gidelim.
Hayır.
Gitmeyelim mi? Ama hava çok soğuk.
Anne.
Kumsal.
Anne araba
Araba mı geliyor? Bekle bekle, sepetini getireyim. O ses de ne ya? He, çocuklar yapıyor. Hadi eve gidelim, çok soğuk. Ah, kayacağız dur. <laughs> Hadi gidelim. Kumsal, hava çok soğuk. Gitmemiz gerekiyor. Hop yavaş, düşüyordun az daha ya. Niye oraya girdin? Hadi gel gidelim hadi. Burnunu da kapat o zaman, soğuk. Burnunu da kapatman gerekiyor. Hadi gidelim gel. Kumsal, o kadar soğuk ki sıcak dumanlar çıkıyor. Hadi gel. Bak arkadaşlara bak ne yapıyorlar bak. Bak. Kayıyorlar bak. Kayamıyorlar, kayamıyorlar. <laughs> Kayacaklar şimdi. <laughs> Bak bak arkadaşları görüyor musun? Bak. Kaymıyor. Gördün mü? Kayamadılar. Bak bak kayıyor. <laughs> Kayamadı. Kumsal burası buz tutmuş ya. Şuraya bak bak. Kumsal bak buz tutmuş. Gördün mü? O kadar soğuk ki hava.
Anne arabanın üstüne.
Hayır hayır, arabanın üstüne nasıl çıkacaksın? Çok soğuk. Çıkamazsın ki. Hadi oyna bakayım. Dans saati. Oyna. Zıpla zıpla. Kumsal zıpla. Gel zıpla.
Anne kar yağmış
Evet. Hadi gel gidelim artık. Kumsal nereye gidiyorsun? Kumsal gitme. Hayır gitme. Kumsal. Kumsal gitme kumsal. Ben gidiyorum. Hoşça kal. <laughs> Nasıl da geliyor ya? Nasıl da geliyor ya? Gidelim mi eve artık? Ben dondum şu an, biliyor musun? Ben şu an dondum.
Anne, anne, köpeklerin arkasında var.
He.
Onu sayayım mı?
Salla. Dikkat et düşme. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne kapatma bizi.
<laughs> Kumsal yine her zamanki gibi kapatma diyor. <laughs> Ama kapatmak zorundayım. Hadi hoşça kalın. <laughs> Donmuş donmuş şu burnunun haline bak be. Donmuşsun be.
Anne, anne.
Heh. <laughs> At düştü. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır.
<laughs>